Sevgili izleyicilerim, bundan sonra artık sizinle bu kanalda bilgilerimi paylaşacağım. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesinden sonra Çin'de, Pekin'de TCM, Traditional Chinese Medicine'da edindiğim nosyonumu birleştirerek, harmanlayarak sizlere daha sağlıklı olmanız için ilaçsız, yan etkisiz, ağrısız tedaviler nasıl sunulur? Bunlar nasıl sizin hizmetinizde sizi daha sağlıklı hale getirir? Bunları konuşacağız. Ve Dünya Akupunktur Konferanslarında toparladığım bilgileri ve 32 yıllık deneyimimi sizle paylaşacağım. Sizin de kendi kendinizi tedavi etmeniz için bazı bilgiler paylaşacağım. Ne dersiniz? İsterseniz gelin beraber çok güzel bir hizmet verelim ve sizi, yani toplumumuzu daha sağlıklı, daha huzurlu bir hale dönüştürelim. Evet, benim özellikle zayıflama, özellikle nikotinden, tütünden kurtulma, migren, astım, kireçlenme, bel fıtığı gibi rahatsızlıklardan nasıl daha kolay kurtuluruzu gelin beraber paylaşalım.